Bugün yılbaşı açılışı yapacağız ama içinde yılbaşı şeyler yok. Ama yılbaşı kutusu da yaparım. Şöyle bir açılışa başlayalım. Şöyle burası kapalı. Gösteremiyorum böyle. Biraz kapalı tabi. Şurası açılıyor. Açılıyor ama yine de keseceğiz. Kesiyorum. Ortama bir şey çıkıp şöyle bileklik <laughs> yapıyoruz. Arkadaşlar böyle bileklik yapıyoruz. Bunun yapılışı acayip kolay. Sadece yani şu içindeki şeyler biraz zor diyebiliriz. Çünkü yani zor. Aa, bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 2 tane daha yapacaktım. Onları ama yapmayayım dedim, yapmayayım dedim, yapmayayım. Arkadaşlar burada bizim balıklarımız var burada. Gözüküyor. Gözüktüremiyorum. Durun. Şöyle alıyorum. Oy. Bakın. Gözüktürüyorum. Öyle. Bakın bu incim benim balığım. Annemin balığı, abimin balığı. Hop bu böyle videoda kendimi göstermiyorum. Aynayı gösteriyorum. Bakayım. Elimde gözüküyor şimdi. Bunu ters koyacağız. Yanlışlıkla ya. Hop. Açıyoruz. En sevdiğiniz sayıyı yorumlara yazın. Burada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlar gelmiş 14 tane. Ona şaşırıyoruz. Tek tek geliyor. Kaçı açalım arkadaşlar? 2 mi 3 mü seçeceğim? Dur diyeyim. Dur. Şu an numaramız 3. 3. 3 bilelim. En sonuncusu buydu. Üstüne yazmıyor ama böyle kutumuz var. Bir de biz buradan keselim. Şöyle kapalı buradan kesiyorum.
Bakalım açıldı mı? Yok. Tata. Tata. Ne düşünüyorsunuz? Ne gelecek? Ta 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 ta. Şirinlerim. Neydi unuttum. Bir de şöyle şekline geliyor herhalde. Böyle şekilde geliyor mu bilmiyorum ama böyle de geliyor. Şöyle böyle geliyor mu bilmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi ay düşüyordum arkadaşlar. Bugün benden nazar var. Bu tam elim birin üstünde. Şöyle olmuş arkadaşlar. Böyle. Bir açıyoruz. Bir. Sıkış yaptım arkadaşlar. Elim son zaten iki kaldı. Kaçlı bir de. İki de bu arkadaşlar. Açmak istemiyorum ama açıyorum sizin için. Gördünüz mü ne oldu? <laughs> Göstermiyorum size. Ay, uykum geldi arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var. O zaman squishy şeyimiz de sona ermemiştir. Çünkü size bir şey göstereceğim. <clears throat> Balıklarımız burada tıklıyor. Havada tıklıyor. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Ben içinde B4'ü de yapmışım. Şöyle.
Bu da silgi. Hem çok güzel silgi var. İçine koyuyorum. Koyuluyor herhalde içine. Hapşırasım geliyor arkadaşlar ya. Hapşıracağım şimdi. Arkadaşlar hastayım biraz. Kusura bakmayın. Seviyorum. Bay bay. Sonra like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, ya yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.